Arkadaşlar, Ghost Players'tan ben Ahmet, yanımdaki arkadaşım da Bilal. E, Ghost Players'tan e, tabii ki Bilal'le beraber çekiyoruz videoları. E, bazen o çekecek, bazen ben. E, arkadaşlar e, abone e, beğen bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi seçeneğe tıklayınız. Bilal ne yapıyorsun Bilal?
Yanlışlıkla.
Senin yüzünden kapını kırdım, kapıyı kırdım o. Evet arkadaşlar, bir tane ev yaptık. Şimdi o ev süslemelerini yapacağız. Sonra da videomuzu sonlandıracağız. Gel Bilal içeriye.
Ben çıkarlar.
Şuraya bir süsleme yatak koyalım. Bir iki tane. İki tane koyacağız tabii. Yan yana koymayalım da.
Bu adam uçmuyor.
Niye?
Vallahi.
Bilal şu ortaya şey koy. Işık koy yatağın ortasına. Ya da koymalar, dur.
Yatak nerede? Ben yatağı bilmiyorum.
Ben şöyle koyayım.
Uçmuyor bu.
Hı? İçeri gel Bilal, içeri. Evi süslüyoruz lan.
İçerisi daha iyi.
Oy.
İçeriye bir kat daha çıkalım.
Ne alayım? Ne koyayım? Kitaplık koyalım arkadaşlar. Herkesin gözdesi. Camları umursamıyorum. Aşağıda gizli bir bölme daha var arkadaşlar. Kaç koydum?
Merhaba arkadaşlar. beş dakikalığına bir yere git.
Lan ne yapıyorsun?
Bir yere gitmiştim.
Bilal ne yapıyorsun oğlum? Koyma. Bu ne böyle gereksiz şeyler?
Ne bileyim.
Oğlum fırın bari koy. Bu kadar da tamam hadi koydun da bu kadar da konulmaz. Ananı creeper koydun. Mal evi patlatacak şimdi. <laughs> Allah'ım.
<laughs> Nasıl değil?
Bekle. Çık evden. Ağzını kırayım ya, patlayacak şimdi.
Ben evdeyim.
Okla savaş.
Olmaz.
Anam creeper geliyor. Gelme.
Allah'ıma vurarım ha.
Kim sen mi vurdun?
Ha.
Aferin. Bilal bir daha yaptığını görmeyeyim oğlum. Ödüm patladı. Bir baktım yanımda creeper.
<laughs>
<laughs> Ben crafting table koyayım. Nerede lan o? Crafting table şurada.
Ahmet arkanda.
Oğlum ne yapıyorsun Bilal? Bak yapma, yumurta koyma salak şey. Oğlum ne yapıyorsun, yumurtayı bırak.
Aa, yanlışlıkla bir tane daha koydum.
İki tane koydun.
Birini öldürdüm. Birini öldürmek istiyorum.
Ağzını kırarım çocuk.
Sen benim evimde ne yapıyorsun lan? Herobrine'i bulamadım gittim.
Ben birini aldım. Evde savaş arkadaş. Sana okçu ok at. Oğlum eve bak ya. Evde savaş alanı mübarek.
Yeni evimizi kurtaracağız. Ama arkadaşlar
Oğlum nerede, kim atıyor lan onları? Hala var mı lan bu şerefsiz?
öldürdüm. Lütfen şerefsiz demeyelim.
Ben derim. Benim böyle adamları.
Okları aşağı düşürüyorum.
Oğlum yapma tamam ya. Oklar süs olarak dursun.
Allah ya Bilal. <laughs> Tamam tamam koyma Bilal.
Buradan boş kaç.
Tamam hadi. Birazcık <laughs> Bilal Bilal görüntüne bak. Kafadan ok yemiş.
<laughs>
Oğlum dur lan şurayı bir süsleyelim dedik.
Allah tavuk. Tavuk koydum.
Bilal şu lan Bilal oğlum yumurta alma diyorum değil mi ya? Kılıcı al eline.
Tavuk.
O tavuk aşağı düştü.
Tavuk ne?
Aa düşmemiş. Tamam bu çıktı.
Oğlum tek atıp da gitti bu.
Dur dur dur. Oğlum bak hiçbir yumurta koyma bak. Gebeririz de görürüz. Yok bundan koymuyorum. Köylü mü koydum Bilal?
Bizim oğlan işte.
Ya Bilal bak yapma oğlum ya.
Bizi saldırıyor mu?
Ben öldürüyorum onu. Şöyle koyalım.
Ya balta yok mu?
Oğlum ben tablo koyuyorum Bilal dur.
Hı, balta koydum. Balta vuruyorum.
Ono tablo güzel oldu.
Örümcek ne aldı?
Bu da güzel. Tamam arkadaşlar tablolarda tamam. Süslemelere devam edelim.
Allah zıp zıp.
Ya Allah'ın öküzü Bilal yapma oğlum ya. Bak gıcıklığına mı yapıyorsun ya?
Oğlum ölmüyor la bu.
Bilal hala doğuruyor. <laughs> Doğuruyor mu?
La ben de vuruyorum sandım ya.
Oh kapıya da bir süs. Girenin alnına ok yemiş gibi gözük gözükecek güleriz. Bilal bir yakında evi de yakacaksın da. Hadi bakalım.
<laughs>
Şimdi ev, ev nasıl yakılıyor diye sorma. <laughs> Şöyle fırın. Tuvalete gerek yok ya. Zaten tuvaletimiz gelmiş.
Çakmak aldı.
Yok. Bilal eline çakmak alma bak.
Niye? Yakıyor mu? Ya.
Ah değil. Lan elindeki ne? Oh. Çakmak. Bilal bak koyma. Süsleme olarak ne alalım ya? Bilal. Oğlum bak Bilal oynamıyorum ya.
Tamam ya tamam özür dilerim.
Al geber kendini.
Vallahi ölmüyor.
Ben ok sıkmadan öldürdüm. Sinirden. Sinirden ne yapacağım?
Oğlum sende daha fazla şey var.
Ne? Aynı lan.
Oğlum merdivenle yukarı bir tane daha kat çıkalım.
İkimizin. Oğlum ya boş ver ne yapacağım. Baya bir.
Hadi ben dışarı çıkıyorum.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Bay bay.
Tamam ev güzel oldu. Bilal çıkma. Konumuz dışarı değil lan.
Evin içinde sıkıldım.
Ne yapalım? Dur gel aşağı aşağıları süsleyelim bari.
Tamam ben buradan aşağı dalış yapayım.
Yapma Bilal kazma bak.
Tamam yapmıyorum ya. Hep hep kız.
Bilal. Bilal sorabilir miyim? Bu ne?
Ev, kapı, yol. Ben sonra ne yapıyorum?
Ya gel zo şunu gel Bilal yanıma. Gel gel gel.
Ne?
Gel bir. Gel. Şimdi şuradan eline bir kılıç al. Güçlü kılıç al bak şöyle.
Aldım sarı kılıç.
Şunu sarı almıyoruz. İyi tamam. Şimdi oyundan çıkacağım. Bir dakika hile yapalım.
Ama hele burayı çağır.
Bekle oğlum, çıkacaksın zaten şimdi. Oyundan atacak seni. My world.
Abi sen orada duruyorsun.
Edit inventory. Tamam.
Attı.
Ee, edit world info change survival. Tamam, oyuna giriyorum, bekle. Nerede oyun? Minecraft. Minecraft bir dakika, en üstteki geldim. Sen de gel. Şimdi zombi gelecek akşam Bilal. Neredesin o? Oğlum göremiyorum. Bilal. Bilal duvarla aşk yaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oha! Oğlum! Sen de doksan dokuzlar geldi. Oha!
Ne oluyor?
Oğlum bende beşer on birer tane falan geldi.
Ne oluyor bunda gari?
Altın kılıcı al eline. Az sonra zombiler gelecek.
Ama herkesi tek mi atacağım?
Gel içeri.
Arkadaşlar çıkarım.
İçeri gel Bilal.
Abi ben zombiyi kapatmadım mı?
Ha zombiler aç. Option. Ha ben de açık.
Ben de sen açıksa ben de açık.
Bilal. Bekle açalım.
Ben sen açıksa ben de açık.
Yok. Option. Option. Aç difficulty. Back to game.
Abi sen şunu koymayı
Hadi Ahmetciğim.
Tamam, kapıyı kapat. Zombiler geldi mi savaşacağız.
Nerede onlar?
Ha?
Nerede şu an?
Akşam geliyor. Bilal aşağıdaki chest'in içine malzemeleri koy.
Aa ben aşağı gidiyorum ya.
İn aşağı in.
Bir tane chest.
Aa ben yerime gidiyorum.
Bilal. Bilal oğlum chest'e chest'e bas. Chest'e dokun bak.
O ne?
Dön. Ya kutuya dokun.
Hangi?
Chest bak ileri git. Şurada kutu koydum ya ben. Şu diğerine bak. Bunun içindeki malzemeleri baya baya koy. Ben ne koyayım? Okları koyayım. Tavuğu koyayım.
Tamam ben yumurta koyayım.
Hep yumurta mı? Ha tavuk yumurtası evet. Tavuğun hepsini koy bak.
Tamam dur sen ben koyarım ama.
Bak uzunca basılı tutacağım bak. Uzunca basılı tutarsan full birden. Yapalım. Ha, oldu.
Oldu.
Chest.
Şimdi şunları şöyle koyalım.
Şunu da koyalım. Kılıcı elimize alalım arkadaşlar. Hadi yemeği de alayım ben.
Chest.
Ne olur ne olmaz.
Abi chest oynayacağım sana.
Hüseyin susar mısın?
Abi bir tane chest'e koyacaktın. Chest yapacaktın bir tane.
Koymayacağım.
Of ya abi geç zombiler. O, o chest.
Hüseyin sus.
Oğlum ben ok yapar.
Bilal akşam olmuş.
Savaş almadım ben. Ay kılınç almadım ben. Ha varmış.
Bilal yukarı çık.
Neredeyim ben? Hani neredesin?
Yukarı çık.
Yukarıda neredeyim?
Oğlum yukarıdayım evde. Bunu domuz geldi.
Göremiyorum. Hani öldür mübarek değil o.
Gel. Ben dışarı çıkıyorum <laughs> aynen, mübarek değil. Domuz eti. Anam örümcek var. Bilal hadi çık dostum.
Hani
Önüne ne gelirse öldür bak. Suda görüyor musun? Suya bak. <laughs> Ölecek şimdi. İyi bakın arkadaşlar, Bilal'in ölümü. Öldü bile.
vallahi
Dur lan.
kaçtım kaç.
Okçu. Kaçma kaçma. Okçuyu ben alıyorum.
Oğlum ben yok yok.
Okçuyu ben okla değil. Ah okçuyu aldım. Örümcek. Örümcek yanındayım.
Oğlum örümcek bana kafayı taktı.
Örümcek vurdu.
Ona.
Creeper öldürdü vallahi çocuğu.
Creep.
Anne Creeper.
Creeper mıydı o?
<laughs> Patladı mı?
Evet gibi.
<laughs> Creeper patlattı. Oğlum içeri gel içeri. İçeri gel. Allah.
Hadi hadi Creeper.
Gel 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 içeri.
Oğlum kapı nerede?
Kapı o önünde gel. Zombi geliyor. Gir lan. <laughs> Ölüyorduk. Ölüyorduk. Allah.
Ya Allah.
Onun of gel lan gel.
Aşağı git Ahmet. Ahmet. Oğlum sen benden önce çıkmışsın.
Oğlum gel lan, önündeyim ben. Oğlum bekle. Ben çıkıyorum Bilal. Görüşürüz dostum.
Kapıyı sen nereden kırabilirsin?
<laughs> Al şu yemeği sana atayım da. Oğlum açma lan. <laughs> Zombi var zaten.
Nerede yemek?
Allah'ım.
Oğlum ona.
Arkadaşlar e, öldüğümüz ben öldüğüm anda videoyu kapatalım.
Oğlum benim kılıcım yok.
Al şu yemeği, al şu yemeği arkana. Kılıcın gitti öldüğünde ben o kılıcı, kılıcı bir alıp geleyim Bilal, bekle. Şimdi arkadaşlar hakkınızı helal edin diyorum ve kaçıyorum. Creeper seni nerede öldürdü vahşice?
Seni bırakmayacağım. Bu buna Creeper.
Oğlum bu zombi alıngırdım zombi. Nerede öldün la sen?
Allah Allah beni bırakmayacağım.
Onun Enderman. Ya Enderman bir şey yapmaz ya.
Gelmiyor.
Bilal içeri gir, eşyaların yok. Bilal içeri gir. Bilal ben kaçtım kanka, görüşürüz. Ananı çukura düştüm.
Allah. <laughs> Ben bunu ben bunu
Gir lan gir, geliyor. Bilal ben öldüm. Gel dostum gel.
Oğlum ört kapıyı, ör bir şey yap.
<laughs> Eve bak, eve, evimize beklerim. Görüşürüz.
Olay geliyor. <laughs>
Ne geliyor lan? Ya çık işte dışarı, ne kork.
Ahmet.
Ananı. Geberiz. Ana o ne?
Bilal sen mi vurdun lan bana? Aa, Bilal et yiyeceğim mi?
Hani et. Acıktım.
Yiyeceğim.
Ben acıktım.
Al.
Bir.
Al ye.
Bir et.
<laughs> Bas bas be git öyle.
Bana, bana öleceksin Bilal.
Az sonra ölümünü göreceğiz. Dur ilk önce canın gitmesi gerek. Dışarı çık.
Oğlum niye ölüyorum ben?
Oğlum canın biraz bir, bir kere iki kere gitsin hemen eve gel. Oh yiyeceğiz.
Oğlum çıkmıyor bu kapı.
Kapı açık değildi onu. Hadi Bilal görüşürüz. Oğlum bak dikkat et. Bir, bir kere canını bitirsin hemen içeri. Eve, yak, eve yaklaştırma bak.
Gelsenize.
Creeper. Creeper var.
Oğlum bunu niye bana verdin?
Bilal oralara gitme lan. Creeper var. Creeper geliyor. Bilal içeri gir.
Ah ah.
Ben, gel ben sana vurarım, içeri gel.
Tavuk da var.
Allah'ın öküzü içeri gel. Tavuğuna başlatma.
<laughs>
Zombi geliyor zaten. Zombi kapıda. Görüşürüz. Bilal ben sana vuruyorum. Ye şimdi. Bas tıkla tıkla. Az sonra yar, canın yarıma inecek. Zehirlendi.
Niye öldürüyorum beni?
Ona zehirlenmedi.
Oğlum benim canım işlemez bana.
Oha lan çocuk zehirlenmedi. Bilal. Mala bak.
Gel canım içeri ya. Canım.
Bilal sen ne yapıyorsun Bilal ya?
Gel içeri gel, içeride dövüşelim. Bilal sen de halledersin.
Ben aşağıdayım, seni orada oluyor.
Zombi beni görmüyor şu an. İyidir. Ne haber?
Aa aşağıda zombi çıktı.
Abi yat, abi
Yemin et.
Zombi kaç.
yat, abi yat, abi yat.
Oğlum vallahi.
Abi yat.
Bilal zombiye bak, dışarı bakıyor.
Abi yat yat.
Yazık.
Oğlum bu hiçbir yeri kırmıyor.
Abi yat.
Yazık. Oğlum şu o uzun uzunca Bilal şu zombiye yazık ya. O öldürdüm. İki tane çıktı. Çürümüş et.
Oğlum bu kırmıyor hiçbir yeri ya.
Heh, gel yukarı çık.
Abi.
Öldüğümüzde videomuzu kapatalım. Gel hadi.
Hadi örümcek benimdir.
Aa, kapıda mısın lan? Ne ara çıktın?
Aa zombi kapıda.
Tamam hadi çık. Dışarıda örümcek de var. Oğlum bana niye vuruyorsun?
İlk zombiyi bir öldüreceğim.
Benim elimdeki kılıç var. Aa, ve sağımızda örümcek.
Ben kaçıyorum. Ben çıkıyorum yukarılara.
Vay ben örümceğe saldırıyorum. Allah ne verdi. Yürü git.
Ana örümcek kaç.
Örümceğin birini aldım ben.
Ahmet o senin dediğin var burada.
Creeper mı?
Ha.
Bok yedin.
Ben hiçbir şey yapamam. Kedi. Kaçayım.
Ben Creeper'a dalıyorum.
Ahmet neredesin?
Vallahi bilmiyorum. Ben evin oradayım.
Ahmet ben. Ben göldeyim.
Solo. Gölün neresindesin lan?
Şu an içinde yüzüyorum.
Ha, Bilal yavru zombi geliyor.
Ahmet. Nerede?
Sana yedin. Bay- bayağı can alıyor bu.